Hadi göreyim sizi. Ne yapın edin, tiksindirin şu Şehriban'ı.
Abi ne olmuş?
Yaren'in fal numarası yememiş, bizim çocuklar giriyor devreye.
Abi ben düğün daveti işini hallettim.
Nasıl gidiyoruz?
Nevizadeler olarak. Yani zaten bizim mahalleye çok yakınmış düğün. Ben muhtarı aradım, Nevizadeler olarak kendimizi davet ettirdim.
Aferin lan.
Abi Ceyhun arıyor.
Açma, açma, açma. Hadi biz de toparlanalım. Bahu, hadi toparlan eve geçelim, hadi.
Kız bugün Yaren bir tane falcı bacı getirdi buraya böyle katana gibi bir şey. Elimde kalacaktı, boğazını sıkıverecektim kadının.
Aa niye yenge? Ne oldu ki? Falında ne çıktı?
Tövbe estağfurullah. Derya sinsimiş. E, Ceyhun'u mutsuz edecekmiş. Boynuz takacakmış Ceyhun'a, öyle dedi.
Aha. Sen onlara niye inanıyorsun ki yenge? Nevizadelerden daha iyi bir aile nereden bulacağız biz? Baksana Kandemir ne güzel yetiştirmiş onların hepsini ya. Bir de ne inanıyorsun ki böyle taktana kadına?
Değil mi kız?
Bir şey olmaz.
Maşuka!
Şehriban abla.
Karlos ve Ferdi mi bu?
Kız Maşuka!
Kapı!
Şehriban! Kız! Ne yapıyorsun kız?
Oo!
Dünya güzeli anam. Şunun güzelliğe bak, güzelliğe. Ah vah wunderbar, ah vah wunderbar.
Maşallah, maşallah.
Güzelliğe bak. <laughs> Oo, dünürüm. Ne yapıyorsun ya? İyi misin? Özledik vallahi seni ha.
Bu ne hal ya? İnsan bir hoş geldiniz der, selamun aleyküm der. Yol kapalı canım.
Tabii ay ayakkabılarımı çıkarsaydık acaba, ben evi yeni sildiydim de.
Ay hadi ya. Ne yapalım? Adı üzerinde ev hanımısın. Yapacaksın artık, ne yapacaksın?
He. Hem ne olacak artık burası bizim evimiz sayılır yani Şehriban teyze. Ayakkabılı, ayakkabısız.
Evet, hoş geldiniz. Ee, Kandemir nerede?
Kız! Niye soruyorsun? Babama mı yürüyeceksin yine?
<laughs> Çapkın turkuaz seni ya. Şehriban teyze... <coughs> Öf be. Boğazımız biraz kurumuş bizim ya. Şöyle güzel bir çay koysan ama bayatsa yenisini demle lütfen.
Ana. Saat kaç?
Saat maç.
Aç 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 aç.
Haydi haydi.
Yok diz, dizim var benim, dizim.
Dizi de neymiş ya? Tekrarını son hafta içi izlersin Şehriban teyze. Hem zaten siz şimdi çay falan koyacaksınız ya meşgul olursunuz.
Kız nasıl açılıyor? Bas bakayım bunu.
Tamam ben koyayım o zaman çayı.
İstiyor musun?
Aha başlamış. Ya çekil televizyonun önünden be Maşuka be, çekil.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Vermiyor, pas vermiyor. Ah.
Ha.
Dur.
Eyvallah.
Çekil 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 Maşuka, çekil ama ya. Maçın önünden, çekil televizyonun önünden ya.
Az kalsın gol yapıyordum.
Lan var be! Ya kaçırma bunu be!
Gol yapacak.
Ya pası ver ama ya.
Hadi.
Hadi be oğlum.
Hadi.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
Hadi.
Hadi be! Hadi oradan be! Ha! Ya ah be! Bu kadar mı ya?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Orta hadi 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 hadi.
Yap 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 yap.
Vur. Hadi vur.
Vur vur.
Vur.
Gol! Offside mı?
Offside lan.
Offside! Offside! Offside ya! Hadi oradan be! Hadi oradan be!
Ferdi, Karlos, oğlum siz delirdiniz mi?
Şehriban teyzem kurban olayım sana ben. Biz zaten deliyiz, sen bizi bilmiyor musun? Oy. Ay. Ana. Kız. Maşuka. Sırtımın şurasını kaşı bakayım. Kız şurası şurası. Ya kaşısana. Ya doğru düzgün kaşı kız. Aşağı biraz aşağısı aşağısı. Abo ha orası orası.
Yavrum siz maçınızı evinizde izleseydiniz daha rahat etmez miydiniz kuzum?
Şehriban teyzeciğim. Artık biz bir aileyiz.
Aa, Şehriban şaşırma, kahvemizi taşırma.
Şehriban şaşırma, kahvemizi taşırma.
Şehriban şaşırma, kahvemizi şaşırma.
Şehriban şaşırma, kahvemizi taşırma.
<laughs>
Şehriban. <laughs> Ee, bir kahve içelim uyanalım ya yürü.
Ay. Hadi vallahi bir kahve be.
Koltuklar iyi oldu ha.
Aha.
Aha.
Oo! Bir, iki, üç. Ceyhun buraya, yumruk havaya. Ceyhun bizi diskoya götür. Lay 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 lay. Ceyhun komiser.
Maşuka, ayakkabılarıyla evime girdiler. Çekirdekleri çatlayıp çatlayıp evin ortasına attı.
Ya ama yenge onlar bize karşı çok samimi hissediyor. Onun için öyleler.
Yeminle öyle samimiyeti, ben öyle samimiyeti tam konuşturma şimdi beni.
Şehriban abla, yemek var mı yemek?
Açlandım.
Çekil Maşuka, çekil, ben bunlara hadlerini bildireceğim.
Yenge yenge ben onların annesi sayılırım. Tamam, onlar benim çocuklarım, tamam mı? Biraz anlayış.
Maşuka bak şimdiden tavrımızı koymazsak bunlar tepemize çıkacak bizim. Ben gidiyorum bunlara laf söylemeyi, kovacağım bunları evden Maşuka ben.
Peki yenge, abilerini küstürürsen Derya alınmaz mı? Ha? O sözü bozmaz mı? Ceyhun ne diyeceksin o zaman?
Ferdi. Oğlum siz buraya gelmeden ne içtiniz lan? Ha?
Hiçbir şey. Bu bizim normal halimiz Ceyhuncuğum.
Irsi bizde, ırsi, ırsi.
Hı? Ne bileyim oğlum, bizim ev ömrü hayatında ilk defa bu halde ya.
Bizim ev mi? Aa, ne kadar ayıp sana Ceyhun ya. Biz akrabayız oğlum artık. Sizin ev bizim ev mi var? Bizim evimiz sizin eviniz.
Oo hanımlar, yemek hazır mı? Çok acıktık ya. Benim karnım var ya böyle zil çalıyor zil.
Kan kusarım, kızılcık şerbeti içtim derim. Gene de bozmam oğlumun saadetini. Oh kuzularım. Şehriban teyzeniz kurban olsun size. Acıktınız mı siz yavrum? Mantımı açayım, sarmamı sarayım, dolmamı doldurayım, baklavalar mı yapayım? Ne yapayım ben kuzularıma? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?